Altı yüz kırk beş.
Oo, süper. <laughs> Sağ olun hocam.
Hayırlısı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Ee, diğer...
Hocam ikiz mi peki?
He?
İkiz mi?
Ee, yani şimdi bunu söylemek için erken daha ama oldukça yüksek.
Hı hı.
Östrojen, progesteronunuz da iyi, hepsi iyi. Yani dolayısıyla e, güzel bir başlangıç olmuş.
Hı hı. Tamamdır hocam. Çok sağ olun.
Bu bir sürü bakın kaçıncı uygulama bu bizim dışımızda yaptırdığınız? Üç tane uygulamanız var.
Evet. Bizde ilk hocam.
Değil mi? Bizde ilk.
E, toplamda üç.
Toplamda üç. İyi işte ne güzel.
Evet.
Biz makrofaj aşısı vesaire bunları da yaptıydık biliyorsunuz.
Evet, evet hocam. Çok sağ olun. İlginiz, alakanız, tavrınız. Çok çok memnunuz hocam.
E,
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
estağfurullah. Sonunda iyi gelir inşallah. Şimdi az sonra biz sizi ararız tekrar. İlaçlarınızla ilgili konuşacağız.
Hı hı.
Bu ilaçları şu anda kesmeyin, olur mu?
Tamamdır hocam. Tamamdır hocam.
Ted- Rica ederim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim hocam.
Te- tedbirlere de aynen devam.
Tamam hocam. Tamamdır.
Onları da yok.
Sözünüzden çıkmak yok.
Evet. Sözden çıkanı nedir o? Sürüden ayrılanı kurt kaparmış.
Evet, aynen öyle hocam. <laughs>
<laughs> Eşinize de çok selam.
Söylerim hocam. Sağ olun.
Haydi. Rica ederim, rica ederim. Görüşürüz. Bir, bir aşağı yukarı.
Görüşürüz hocam. Çok sağ olun.